19 Temmuz Cuma gününden herkese merhaba arkadaşlar. Biz Edirne'ye geldik. Şu an MG bayisindeyiz. Arabamızı servise getirdik.
Ay anam. Dur, bu olmadı galiba.
Ne oldu?
Merhaba. Ben sallanacağım. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha hızlı. Biraz daha.
İşimiz bitti bizim arkadaşlar. Çok sürmedi. Bir yarım saat sürdü. Yağına suyuna falan baktılar. Uzun yola çıkacağız diye getirdik. Bir kontrol için. Şimdi merkeze gidiyoruz. Ekip de arkada. Atlas. El salla.
Demet bu muydu ya? Demet biz nereye geldik?
Efendim?
Nereye geldik mi biliyor?
Aras ne yapıyorsun oğlum? Aras bowling oynamak istedi arkadaşlar. Şimdi oyun alanına geldik. Eras AVM'deyiz. Aras'la Feyyaz kart almaya gittiler. Atlas Bey de burada oyuncak denemesi yapıyor. Atlas. Ne var orada anneciğim?
Atlas durduğu yerde durmuyordu arkadaşlar. Bugün 21 Temmuz Pazar arkadaşlar. Edirne vlogunu tamamlayamadım çünkü çok fazla yağmur yağdı. Küçük bir AVM gezintisi yaptık. Atlas da çok huzursuzlanınca geri dönmek zorunda kaldık. O yüzden Edirne gezintisi vlogu olarak başlayan bu vlog temizlik vlogu olarak devam edecek arkadaşlar. Şimdi Atlas'ı uyuttum. Öğlen uykusuna yattı. Ben de mutfağımı toparlayacağım. Şu şekilde göstereyim. Evet, çok iş var. Ve bir saatim var. Atlas uyanmadan bir saat içinde yapabildiğim kadar iş yapmaya çalışacağım.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go?
Love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Fenty'den 2 al 2 öde kampanyası vardı. Kendime bir bikini falan aldım, maya aldım. Atlas'a da maya aldım. Şimdi o geldi. Onu açacağım ama şu kargonun kirliliğine bakın Allah'ını severseniz ya. Ne? Dur. Turşu mu dökmüşler, ne dökülmüş belli değil. Ciciler geldi. Bak. Bu tulumu Atlas'a aldım. Tulum mayo. Olur inşallah. 2-3 yaş aldım ama. 2-3 yaş ama küçük gibi valla. Olur inşallah. Şöyle. Kendime de böyle bir mayo aldım ama bir yerde bir hata yapmışım arkadaşlar. Alt bikiniyi 34 beden sipariş etmişim. İnşallah ya buradan mağazada falan vardır, değiştirebilirim. Kendime şöyle bir mayo aldım. Kırmızı.
Bunları deneyeceğim. Olmazsa bugün değiştireceğim bakalım buradaki mağazadan. Böyle bir bikini üstü aldım.
Anne.
Heh.
Bunu acil al.
Bu nereden çıktı?
Bilmiyorum.
Bir de böyle bikini altı aldım ama bu olmayacak yani. Bunu denememe bile gerek yok. Bunu direkt gideyim değiştireyim. Yanlış sipariş vermişim. Ben geldim. Ertesi günden. Herkese merhaba arkadaşlar. Dünkü videom yarım kaldı. Atlas uyandı. Atlas uyandıktan sonra da atak haftasında mı artık diş mi çıkartacak hiç bilmiyorum. Ama sürekli anne anne deyip üstümde ağlıyor falan. O yüzden videonun devamını getiremedim. Bugün şimdi çarşıya falan ineceğim. Biraz dışarıda işlerim var. Ama videoyu da burada bitirmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.